atmacada heceleme turundayız. Şimdi yarışmacılarımıza birer kelime vereceğiz ve onlardan o kelimeleri hecelemelerini isteyeceğiz. <laughs> en iyi heceleyen kazansın diyelim. Evet, sizin kelimeniz geliyor. Sevgi. Sevgi. İki hece. İki hece. Bravo. Tutarsanız on bin lira sizin. Tuttunuz. <laughs> Siz de. Tentür diyot. Tentür diyot maalesef ten tür diyot olacaktı. Dü değil, diyot <laughs> olacaktı. Sizle devam ediyoruz. Ee, i̇kinci sorumuz, hoş. Hoş. Kaç kelime, kaç hece? Bir. Bir, doğru. Bu sefer beş binlik atıyorum, kolay bir soru yani. Teşekkür <laughs> ederim. Kaladınız, yirmi beş bin liranız oldu önünüzde. Bu kadar kolay bizim yarışmamızda kazanmak. Evet. <laughs> sizin kelimeniz geliyor. Konseptüalizm. Konseptualizm. Bir daha alayım. Konseptualizm. P olması gerekiyordu arada. Konseptualizm dediniz siz. Ben ne de, de dedim? Siz konseptualizm dediniz. Konseptualizm. Bizde konseptualizm. P. Maalesef veremiyoruz. Sizin sorunuzla devam ediyorum. Aşk. Aşk. Kaç ece? Bir Bilece, doğru. On bin lira geliyor. Güzel. O havada uçuşan paralar hep Soley'in kucağına düşerken haksızlığa uğradığını düşünen Hasan Bey kahroluyor. oluyor. Ama her şeye rağmen sessizliğini koruduğu için bizden 500 lirayı kapıyor. Devam ediyorum. Sorunuzla. Fantasmagoria. Allah aşkına bir şey sorabilir miyim? Tabii. Neden hanımefendiye küçük kelimeler geliyor da bana uzun uzun kelimeler geliyor? Ben bunu anlamadım ki. Şan, şansımdan mı yoksa öyle mi denk geliyor bu? Yani bizim kelimelerimiz bilgisayar seçiyor, benim önümde kelimeler var. Tamam da hep hani hanımefendiye küçük kelimeler gelip de bana... ...uzun kelimeler gelmesi bu bir tesadüf herhalde. Yani tesadüf, tesadüf, şans. Hayatta şans çok önemli. Pek şans gibi bir gelmiyor mu Hayatta şansın önemini şu anda sorgulamadığınız kadar... ...çok sorguladınız herhalde Hasan Beyciğim ama tam bir beyefendi olduğunuz için de an itibariyle bin lira kazandınız. Devam ediyoruz. Sorunuz geliyor. Propaganda. Propaganda. Çok doğru. Buyurun. <laughs> Yakaladı. Kaç oldu? 45 bin lira. Sizin sorunuz geliyor. Öpücük. Öpücük. Doğru. <laughs> Yakalayamadınız. E, Elbet yakalayamam. Beyefendi. Hanımefendiye böyle atarsan, bana da böyle atarsan yakalanır mı bu? Ama adaletsizlik. Beyefendi. Olur mu ama? Hakikaten adaletsizlik. Şimdi bakın, hanımefendiye böyle atıyorsunuz. Bakın, Allah aşkına. Böyle atıyorsunuz, hanımefendi yakalıyor. Bana da böyle atıyorsunuz. <laughs> yani sizce adaletliyse ben kabul edeyim. Vallahi kabul edeyim. Böyle atmayla tutun bana. <laughs> yani böyle olur mu? Böyle adaletsizlik olur mu ama? Hep baştan belli adaletsizlik var beyefendi. Ne konuda var beyefendi? Burada sorularımızı bilgisayar hazırlıyor... ...ve ben size bunları rastgele soruyorum. Ama üç kelime bana on üç kelime. Hanımefendiye böyle atmak, bana kaldırıp atmak. Ben kaleci değilim ki oraya çalmam ki ben. Ama belki de biraz daha uzun boylu olsanız... ...o zaman diyecektiniz ki aşağıdan attığınız zaman... Niye ben hanımefendi benden kısa mıydı? Kaldırıverin attığınız zaman. Siz adaletli olmak zorundasınız. Bakın. Tabii ki, tabii ki beyefendi. Tabii ki. Ama ben gördüğüm <laughs> benim gördüğüm kadarıyla şu ana kadar şurada hiçbir adalet kokmuyor. Bir kere koksun, vallahi billahi ben senden bin defa özür dileyeceğim. Aynı soruyla devam ediyorum. Uygun mudur? Tamam. E Hasan Bey artık haklı olarak eteğindeki taşları döktü. Hasan Bey adaletin ağasının bile olmadığı stüdyomuzu terk etmeyerek bizden tam 1500 lira kazanıyor. Önce sizin sorunuzu sordum. Sizinkiyle devam ediyorum. Evet. Ne? İsminiz neydi pardon? Hasan. Hasan. Hasan Bey'in sorusuyla devam ediyoruz. Ee, öpücük. Öpücük. Heceleyebilirim. Öpücük. Doğru. Yani bu sefer de yavaş attım. Tutabileceğiniz gibi Bakın. Attım. Hanımefendiye şuraya şöyle atarsanız beni şuraya ben Beyefendi tamam. şöyle yapabilirsiniz. Bakın şöyle yapabilirsiniz. Bakın bakın. Siz at tutun. Tamam. Bir daha atın. Siz tutun. Tamam. Peki. Siz tutun. Kabul ediyorum ben. Tamam. Tamam oradasınız. Oraya geçin. Masanın arkasına geçin. Ama çok yavaş attınız. Sen ne attın? Ben böyle atmadım. Ben kabul etmiyorum. Caner ve Hasan Bey arasında ipler kopma noktasına geliyor. Bakalım Hasan Bey sakinleşecek mi? Yoksa kızıp yarışmamıza veda mı edecek? Sizi finale bırakıyoruz. Tamam. Hasan Bey final oyununu oynamayı bir mucize sonucu kabul ederek bizden tamı tamına 2000 lira kazanıyor. Evet Hasan Bey çok iyi yarıştı ve bizimle final hakkını kazandı. Ee, birazdan onunla finale devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Evet e, Hasan Bey finale kaldığı için Soley Hanım'ı maalesef uğurlamak zorundayız. Ama belki başka bir bölümde tekrar yarışabiliriz. Ee, Sizi uğurluyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Cık, tekrar. Gelin mutlaka. Ee, evet. <laughs> Güzel. Ee, yarışmaya devam ediyoruz sizinle evet. final için. Bu turumuz işitsel. Ee, size bazı hayvan sesleri verilecek ve doğru tahmin ederseniz yine size para atılacak. Tuttuğunuz takdirde belki buradan zengin ayrılma şansınız var. Tamam. Ee, sorularımız geliyor. Sesleri ben canlandıracağım size. Oyuncuyum ben. Yani dolayısıyla çok gerçekçi olacaktır. İlk sorumuz geliyor. Horoz sesi. Maalesef karaca olacaktı. Benzer sesler köy derdide karıştırılır. Yani sabah uyandığınızda filan karaca'yı horoz zannedebilirsiniz. Ee, devam ediyorum bir sonrakiyle. Aslan. Maalesef. ...bir ipucu vereyim, bal yer. Ayı. Ayı da bal yer ama bu panda, panda da bal yer. Panda da ayı, panda ayısı sonra. Panda ayı kabul ediyor muyuz Tabii. arkadaşlar? Tabii, panda, ayı panda ayısı. Panda bir Pan, ayı türü olabilir. Pa, panda ayısı. Panda ayı zaten ayının bir türü panda. <laughs> ee tamam peki kabul ediyoruz, bunu yakalarsınız o zaman. İnşallah. İnşallah. Bir sonraki soruya geçiyorum. Leyla Golumuz. Son bir tahmin hakkı. Üç, iki, bir. Süreyi geçtiğiniz için o biraz önce yakaladığınız parayı da almak zorundayız. <laughs> ya Hasan abicim benim ya kıyamam ben sana. Neliklerle kazandığın parayı da kaybedince haklı olarak perişan oldun. Ama Caner'e bağırıp çağırmayarak bizden 2500 lirayı kazandın bile. Son sorumuza geçiyoruz. Soruyorum. Hmm. Hmm. Bu inek sesi. Boğa. İnek mi dediniz? İnek veya boğa. İkincisinde sesi aynı çıkar. Boğa i̇nek çıkar. Değil, maalesef boğa. öküz olacak. Öküz boğa aynıdır. Öküz boğa aynıdır. Yani burada öküz fotoğrafı var. Bak inek, inek yazıyor. İnek yazmıyor. Öyle arkadaşlar yanlış yazmış. Ben onu düzelttim şimdi öküz yaptım. Olmaz ki. Karalamışsınız ama inek yazıyor. Karalamadım. Yani karaladım ama arkadaşlar yanlış yazmışlar. Olmaz ki. Ya, yazı inek. Tamam o zaman şöyle bir şey yapalım. Söz verdiğim gibi ikisini de attım ikisini tutamadınız. Kızınız mı? Tabii ki kızacağım beyefendi. Yaptığımız doğru bir şeyse ben kızmayayım o zaman. Bir sonra... Eğer siz doğru yaptım deyin, ben kızmamış olacağım. Ben sizden on kere özür dileyeceğim. Siz... Ben doğru yaptığımı düşünüyorum ama eğer... Düşünüyorsunuz. Düşünüyorum. Düşün ben vicdana vicdana vicdan diliyorum. Vicdanında bunu düşünüyor musun? Ben adaletli bir şekilde yarışmayı Ben kabul etmiyorum. Peki bir sonraki tura geçmek istiyorsunuz. Hayır efendim, ben böyle kabul etmiyorum. Böyle kabul, böyle kabul edecek bir şey değil yani. <laughs> bir sonraki tura geçmeyi kabul etmiyor musunuz? Etmiyorum tabii. Niye edecekmişim ki? Sana biz şaka yaptık. Ha. Şaka programı. Peki, teşekkür ediyorum. Olabilir. Sen Kızdın mı? Estağfurullah. Evet abi, bitti. bitti. Kızdın mı? Bir ara çok kızdım. Ee, bir ara kızdım tabii ki haksızlığa uğrayan her insan kızar yani. Haksızlığa uğradığımı bildiğim için e, tabii ki ha, Ne canım. düşündün? Ne düşündüm, niye haksızlık yara oluyor diye keşke bu dünyada hiç kimseye haksızlık olmasa diye düşündüm. Evet, güzel düşünmüşsün abi.